Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar. 6-13 Nisan haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçsin. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzellikler önünüze düşsün. Bakalım bu hafta falınıza göre, kahve falınıza göre bu hafta nasıl geçecek? Burcunuza göre diyecektim, falınıza göre dedim. Doğru söyleyemedim, <laughs> kusura bakmayın. Bu hafta falınızda neler var aslında burcunuza göre? Şu görseller var arkadaşlar. Bu hafta nasıl geçecek? Güzel geçecek bir haftanız var. Özellikle aile hayatınız, ikili ilişkiler, hanenizdeki kişilerle olan konularda, mevzularda, tabii ki bu sevgili, eş gibi konularda da güzel geçecek bir haftaya giriyorsunuz. Ana konularınız biraz ortaya çıkacak ya da ortada olan, elinizle örtmeye çalıştığınız maddi kaynaklarınız, yani ödemeler ya da alacaklar konusu, çalışanlar için de iş hayatında yaşanacak bazı konular, kafanızı karıştıran bazı konular. Şimdi bu hafta önce aile diyelim, aile hayatıyla alakalı ya da ilişkiler, hanenizle alakalı neler var? Güzel bir hafta başınız var bir kere. Haneye gelen bereketli bir para var. Bu sizin ya da ailede yaşayan bir kişinin parası olabilir. Bu konularla alakalı haneye aslında güzel bir haber düşüyor ve bu haber hanede bir aydınlanma yaratacak bir doğan bir güneş görseli var aslında. Bu pazartesi ve salı ilişkiler olsun, haneniz olsun güzel geçecek günler, güzel haberler alabilirsiniz. Güzel konuşma, görüşmeler de yapabilirsiniz. Şimdi hafta ortası aslında zıplayan bir konu var ortaya. Bir anda sinirlenebileceğiniz bir konu ama bu konu öyle ben sinirlendim, geçti bitti diyebileceğiniz bir konu değil. Özellikle çarşamba günü bir kişiyle yaşayacağınız tartışma ya da hanedeki bir kişiyle yaşayacağınız tartışma sizi biraz zorlayabilir. Ama biraz diyorum, neden? Çünkü hemen akabinde bir sevinç gözyaşı, yaşayacağınız konu ve mevzu neyse karşılıklı konuşarak çözebileceğiniz, düşündüğünüz değil de aslında önünüze çıkan sizin daha hayrınıza sanki hani kötüyü düşündüm ama iyi oldu diyebileceğiniz bir konu gibi görünüyor. Burada Samsun'un S'si ve Iğdır'ın I'sı var. Kişide ya da sizde de olabilir tabii ki ama her konunuz her neyse, bakın özellikle çarşamba için konuşuyorum. Hani beklentilerin tamamen zıttı iyi bir haber sevinç gözyaşıyla birlikte sonuçlanıyor ki zaten akabinde perşembe ve cumanız, hatta cumartesiniz bile gördüğünüz gibi tertemiz. Bir tek pazar günü Git gel yapacağınız bir durum var. Bir yere gitmek, birileriyle görüşmek, konuşmak diyebileceğimiz ama bir kişi de değil aslında. Bu iki kişi, aralıklarla iki kişiyle görüşme, konuşma, karşılıklı böyle denk olabileceğiniz aslında eş, partner de olabilir evet bu ama denk olabileceğiniz kişilerle gene güzel vakit geçirebileceğiniz bir hafta sonunuz var arkadaşlar. Yani sözünüzü aslında oğlakları çok uzatmayayım. Güzel bir hafta bekliyor. Özellikle hafta ortası alacağınız haberlerden böyle bir sevinç gözyaşı da gözünüzün kenarında şöyle kalabilir ya da damlayabilir ama oh be diyeceğiniz bir konu var. Tabii ki ana konu aslında baktığımız zaman ilişkiler, ilişkilerde güzel bir haber almakta diyebiliriz. Şimdi gelelim maddi konulara. Bu maddi konular neler? Elinizde sanki böyle bir telefon ya da bir defter tutuyorsunuz ve burada aslında ayaklarınızın yere basmadığı bir pazartesi var arkadaşlar. Şimdi bu konu ve mevzu aslında bildiğiniz, elinizde tuttuğunuza göre diyorsunuz ki pazartesi benim şu işimi halletmem lazım. Şu ödememi halletmem lazım ya da şu alacağı halletmem lazım dediğiniz bir şey ve haber bekliyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Ayaklarınız yere basmaması bu sizin kontrolünüzde olmayan aslında bir şey. Bir beklenti olduğunu düşünüyorum. Ve bu beklentinizle alakalı kafanızda da aslında bazı konuşma, görüşmeler, bazı planladığınız konularda olabilir. Burada pazartesi sanki böyle elinizden o konu şöyle öne doğru fırlamış bir görselde çıkıyor. Bu da pazartesi hallederim dediğiniz konuyu aslında en geç salı günü halledeceğiniz anlamına gelir. Bu ki burada zaten önünüze çıkacak herhangi bir engeli de çok rahat aşabileceğiniz bir niyetle aslında haftaya başladığınızı gösteriyor. Pazartesi konuşulan, görüşülen iş yerinde bir konu olabilir. En geç salı günü hallettiniz. Çarşambanız ama karışık arkadaşlar ki aslında perşembenin gelişi de çarşambadan belli olacak görselleri var. Şimdi çarşamba çevreniz çok kalabalık ve iki konu var arkadaşlar gene. Bunlardan bir tanesi böyle çok oturmayabilir kafanızda ama ani önünüze düşecek esas bir konu var. İşte buradaki bu bilinmezlik, buradaki net olmayan, realitesi olmayan bir durum Perşembenizi biraz karıştıracak. Oğlak burçlarının bu hafta özellikle maddi konularla alakalı Perşembe gününe dikkat etmesi lazım. Neden? Çünkü bakın Perşembe günü şuradaki görselde iki kişi önünüzde durmuş, dikmiş kafayı. Biraz aşağıda kalmışsınız. Üst yönetim, sizden yaşça büyük kişiler olabilir. Bunlar ikiz gibi çıkmışlar ama ilginç tarafı. Sanki önünüzde durmuşlar, ne yaptın sen bakayım diyorlar. Sen nasıl yapacaksın gibi bir sorgu olabilir bu. Birilerinin size bir konuda fikir danışması değil bu. Direkt önünüze düşmesi sorgu. Yani Nasıl yapacaksın, nasıl edeceksin, sen bu işi nasıl yapabilirsin gibi aslında sizi gerebilecek. Çünkü elinize de bir şey tutup göstermeye çalışıyorsunuz bir durum. Basamak basamak çözmeniz gereken bir durum. Özellikle Perşembe günü haberleşme, konuşma, biraz iddialaşma, inatlaşma gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bu konu aslında elinizde bir mikrofon var. Ne kadar kendinizi anlatmaya çalışsanız da çok kendinizi anlatabileceğiniz bir konu değilmiş gibi görünüyor. İki kişi, kimse bunlar çevrenizde, iş çevrenizde olabilir, parasal anlamda iki kişi olabilir. Aşılması zor kişiler olarak görünüyor arkadaşlar. Bu kişilerle olan durum ve konu biraz sallantıda kalacak. Konuşsanız da görüşseniz de aslında bu kişilerin engellerini aşmak, dedim ya orada basamak basamak merdiven görselleri var. Biraz bu hafta önünüze çıkan bir terslik olabilir ama bu hafta çözülebilecek bir terslikmiş gibi durmuyor. Hani cebime koydum, hadi önümüzdeki hafta en kötü ihtimal hallederim diyebileceğiniz bir konu biraz uzayacak ki 6 günden önce de çok bitmesini beklemiyorum. Çıkacak olanlar için de söyleyeyim. 6 gün sonrası anca düze gelebilecek bir konu olarak görünüyor. Hafta sonunuzda biraz hesap yapma, hesap görme, hesaplaşma, işte haneye yakın o bölüm zaten genelde oluyor. Evinizle alakalı bazı maddi konuları masaya yatırma olabilir. Harcamalarla alakalı bir hesap çizme, toplama, çıkarma gibi bir görseliniz var hafta sonu için. Şimdi bayılıyorum şöylesine. Ben yaptım, evet biraz karıştırdım ama ben fincanınızın içinin de temiz olmasıyla alakalı olarak bu hafta yani önünüze çıkacak şeyler, bazı belirsizlikler var arkadaşlar. İşte bu işinizle alakalı mı, aşk hayatınızla mı alakalı? Özellikle hafta başı düşündüğünüz, belirsizlik içinde olan, kafanıza oturmayan konularda biraz çevreniz karışık ama Perşembeden sonra bu konularda böyle bir netliğe kavuşabileceğiniz, özellikle hanede dışarıdan bir haberle birlikte dışarıdan bir kişiyle görüşerek bazı şeyleri netliğe oturtabilirsiniz ya da hafta sonunuzu güzel geçirmenize, keyifli geçirmenize sebep olacak dış bir etken olur diyebilirim. Bu bir arkadaş, aile, dost sanki eline böyle bir içecek almış da el sallıyor, ben geliyorum der gibi aslında dışarıdan gelebilecek bir yakın akraba bile olabilir bu. Ama o aslında o kişi kimse bu hafta sizin hafta sonunuzu özellikle hanede ya da ilişkilerde bayağı toparlayacak bir kişiymiş gibi görünüyor. Çünkü bakın şuradaki şu pütür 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 konular, ıvır zıvır birçok konuyla uğraşacağınız ki özellikle hanenizde belki evinizle alakalı konularda uğraşsanız da sıkıntı olmadan bu haftayı rahat bir şekilde geçireceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Genel olarak kolektif bir fal olduğu için aslında bu hafta nasıl geçer sorusunun cevabı iyi geçer diyebilirim. Tutulma, terazi tutulması 23 derecelerde olacak. Bu da aslında dolunay, yani Kareliyor tabii ki oğlakları. Bu da şu demek oluyor aslında, ikili ilişkilerde biraz dikkat. Bir süredir almak istediğiniz bazı kararları bu hafta sonu özellikle olacak. Hafta sonu fevri davranabilirsiniz. Şu dışarıdan gelen dış kişi, arkadaş mı artık akraba mı, onunla yapacağınız konuşmalar sizin önünüzde. Bence dışarıdan alacağınız bir etkiyle önünüzde vermiş olduğunuz özellikle ikili ilişkiler, aşk, meşk konularında destek sağlayabilir. Burası tabii ki şimdi şey olarak konuşuyoruz ama Oğlak Burcu olarak konuşuyoruz ama kiminizin ayı Oğlak, kiminizin yükseleni Oğlak, kiminizin güneşi Oğlak. Genel hatlarıyla aslında oturduğu ev konularıyla alakalı ama terazide olduğu için parasal ve ikili ilişkilerde karelemek demek mücadele edeceğiniz alanlar, özellikle bu ilişkiler ve para konularında mücadele edeceğiniz alanlara dikkat edin demek. Ben böyle durumlarda şey diyorum, çok fazla para harcamamak, ikili ilişkilerde de kavgaya meyil verecek konuşmaları çok yapmamakta fayda var. Yapılırsa biraz sürüncemede kalır, uzar ya da işte bir şey aldınız diyelim ki evinize, onun ödemesi biraz zorlar gibi anlamlara gelir. Şöyle 2 gün önce 2 gün sonrası, yani 13'ünde oluyor işte, 11'inden 15'ine kadarki olan süreci biraz dikkatli değerlendirmekte fayda var. Gökyüzü diyoruz. Nerede ne zaman <laughs> çarpacağı belli olmuyor. O yüzden diyeyim ki karelisiniz, dikkat edin arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. Astrolojik olarak da bir müddet sonra aslında artık burçlarla alakalı açılımlara başlayacağım. Teknik olarak tabii ki. Bu haftaki kahve falınız bu şekildeydi. Biraz da burçlar ve astrolojik olarak da değinmeye çalıştım tutulmadan dolayı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için her hafta olduğu gibi çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla ya da astrolojik açılımlarla alakalı bilgi almak isteyenler telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.